Anne! Baloncuk suya ağzıma kaçtı.
Kıvanç hadi. Hadi başlayın. Aferin size be. Ay tersten çıkmayın, tamam mı kaydırağa?
Tamam.
Oradan çıkın. Tamam mı?
Zaten ben
Hadi. Beraber gidin Kıvanç'la.
ben de çıktım. Böyle ayaklarımı bastım ağzıma.
Evet. Öykü beraber gidin Kıvanç'la, tamam mı? Oradan çıkın. Hadi başlıyor. Yan yana geçin. Hadi kayın bakalım. Oley. Aferin size. Hadi gidin. Su saldırısına uğradım birazcık. Babişko tarafından. Hadi Öykü çıktı, sen de çık. Hadi. Aferin sana be. Nasıl çıkıyorsun ya sen burayı böyle? Ay yan yana bekleyin, beni de bekleyin. Allah. Hadi kayın bakalım. Bir, iki, üç. Woo! Çok güzel, hadi gelin. Gelin bu taraftan.
Ben düşüyordum.
Yavaş, dikkat et, acele etme.
Tamam. Hayır.
İstiyorsanız buradan çıkalım, diğerlerini de gezelim.
Aa,
Tamam hadi kayın o zaman.
biz kaymayı beceriyoruz.
Tamam.
Biz kayma becerikleriyiz.
<laughs> Hadi bakalım.
Evet.
Woo, yavaş. Aferin. Ben de size bu. Ben buna ahtapot dedim. Yok, deniz anası dedim. Kıvanç ahtapot dedi. Vallahi ben çözemedim. Kolları ahtapot gibi, doğru da söylüyor çocuğum. Ama deniz anasına da benziyor ya. Burada Yunus var. Bu kovayı biliyorsunuz zaten. Bu da unicorn dondurma. Böyle kaydırak.
Ay geldiniz mi Öykü? El sallar mısın bana?
Bay bay.
Ay. Hadi kayın son kez bakalım. Geç. Hadi sen de kay anneciğim. Oley. Şimdi değil anneciğim, yarın biz kayalım, olur mu? Kıvanç bu akşam yemeğe davetli.
Bunu da yiyebilir miyim bakayım çok.
Elleyebilirsin. Aynı su senin girdiğin taraf. Hadi gel.
Aa, çok güzelmiş ki. Çok sıcak ve ılık.
Evet. Evet anneciğim. Memnun musun? Güzel mi tatil?
Evet.
Güzel resimler, videolar çektik değil mi?
Evet.
Çok da eğlendik. Güzel yemekler yedik.
Evet.
Kedi çocuk hep yanımızdaydı.
Evet.
Kedi çocuğu hep gezdirdik.
Evet.
Flamingoları bile gördü kedi çocuk.
Evet. Aa, flamingoları gördün mü bak? Buradalar hepsi.
Flamingo kardeşler ne kadar da çoksunuz ya. Bir sürüler Kıvanç, değil mi?
Evet, onlar çünkü türü.
Şimdi dönme dolaba binecek Kıvanç.
Evet baba. Seni çok seviyorum.
Sen bin, ben bir sonrakine bineceğim. Dur. Orada bizi bekle, tamam mı? <laughs> Allah. Kıvanç bizi bekliyor. Dönme dolap. Dön baba, döndük. Evet, otelin içinde tabii böyle şeyler de var. Hem hediyelik eşya hem oyuncaklar. Hadi gel. Bakın böyle. Burası bar, kahve, yirmi dört saat açık. Bakın doktor var.
Batman.
Evet, kıyafet.
Ayık bomba.
Ayıcık bombo. Fotoğrafçı.
Ay gıdıklandım.
Ayıcık bombo.
Ama şimdi
Şimdi Kıvanç asansöre bassın bakalım hangisi.
ben buraya kadar.
Bas bakalım.
Çünkü yukarıda tam gireceğim.
<laughs>
Yukarıdan yemeği sesini
Gel bakalım o geliyor mu? Bak beş dört diyor en sondaki.
Bakmadım bak.
En sondaki geldi. Evet, bir. Şimdi asansöre biniyoruz. Kapı açılıyor. Nasıl diyordu Kıvanç?
Kapı kapı kapanıyor broken.
Dur bak şimdi söyleyecek.
Burası.
<laughs> Kıvanç burada İngilizceyi öğrenecek. Değil mi anneciğim?
Evet.
Kedi çocuk da öğrenecek Kıvanç'la beraber. Dördüncü kat.
Burası.
<laughs>
Evet. Evet, burası yemek salonu ya.
Nasıl olur ya?
Alt kata inilmiş.
Alt kat yemek bölümüydü.
Evet.
Restoran.
Yemeğe gidecektik değil mi?
Yemeğe sonra.
Önce eve mi?
Önce banyo, sonra güzel güzel giyineceğiz.
Ve otele.
Sonra da yemek yemeye gideceğiz.
Evet.
Terliğimin sesi nasıl çıkıyor? Vıcık vıcık. Şimdi odamızın.
Bakın arkadaşlar. Burada televizyon var.
Evet.
Yanında kumandası da
Böyle çift kişilik yatak. Böyle aynalı burası.
servis yatak. Bakın.
Bakın bugün temizlemeye gelen ablalar böyle bir şey yapmışlar Kıvanç'ın yatağına.
Çok
Çok güzel olmuş. Dolabımız burada. Mini bar. İçecekler.
Evet. Güzel neler?
Aç bakalım dolabı. Diğer içeceklerimiz gelmiş mi? Öbür dolap anneciğim. Ha, o da gelmiş bak. Dolabımız da böyle arkadaşlar. Her gün aynı ürünleri dolduruyorlar bittikçe.
Evet.
Burada böyle oturmaya yerimiz ve en güzel manzaraya doğru ilerliyoruz.
Kapıda Ve zamanı.
Kıvancımın ve odamız havuza çıkıyor arkadaşlar.
Aa, ne güzel ısınmış.
Evet anneciğim. Böyle bu katın her odasından böyle havuza girilebiliyor. Böyle güzel bir yer arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Siz inşallah daha iyilerine gidersiniz. Bay bay yap anneciğim bana.
Bye bye bye.
Görüşürüz arkadaşlar.